Sayın Erdoğan, sana filenin sultanlarına destek olmak için geldiğim Belgrad'dan sesleniyorum. Duydum ki yokluğumu fırsat bilip bana sallamışsın. İftirada bulunmuşsun. Bak Sayın Erdoğan, kendini bu aziz millete ait hisseden hiç kimse kutlu fethi sehven bile olsa işgal olarak tanımlayamaz. Zulüm 1453'te başladı diyemez, demeye de dili varmaz. Aynı senin bakanlarının yaptığı gibi şayet derse de benimle yol yürümeye devam edemez. En iyi sen biliyorsun ki ben bu milletin evladıyım ve sadece ama sadece milletimle beraberim. Ve ben asil milletimizle beraber yürüdüğüm sürece yolum da bahtım da açık olsun inşallah. Artık bu kutuplaştırma ve milleti bölme taktiklerin tutmuyor. Biz milletimizle el ele vererek birlik ve beraberliğe, iyilik ve kardeşliğe olan yürüyüşümüze ilk günkü inançla devam ediyoruz. Ve sen buna engel olamayacaksın. Nefesini hiç boşuna yorma.